Promosyonlar yenilensin. Ülkemizde son yıllarda artan enflasyon oranı, yaşanan ekonomik kriz ortamı nedeniyle emeğiyle geçim mücadelesi veren tüm kesimlerin, kamu emekçilerinin, işçilerin, emeklilerin satın alma gücünde ciddi oranda gerileme yaşanmıştır. Haziran iki bin yirmi bir öncesi birçok ilde üç beş yıllığına imzalanan banka promosyon sözleşmeleri ile emekçilerin eline üç beş bin T L arası ek bir gelir geçmiştir. Ancak yeni dönemde yapılan banka promosyon sözleşmelerinde bu rakam yirmi yedi ile elli bin T L'ye kadar çıkmış durumdadır. Özellikle iki bin yirmi iki yılı ve öncesinde promosyon anlaşması yapılan iş yerlerinde çalışan emekçiler ciddi hak, kay-, hak kaybına uğramış bulunmaktadırlar. P T T emekçilerin bildiği gibi Haziran ayında yapılan promosyon ihalesi neticesinde kurumumuz ve Ziraat Bankası arasında protokol imzalanmış ve P T T emekçilerine on beş bin iki yüz elli T L promosyon ödemesi yapılmıştır. Ülkemizin içinde bulunduğu mevcut ekonomik şartlar ve enflasyondaki yukarı yönlü hareketler neticesinde maalesef çalışanlarımıza ödenen rakam güncelliğini kaybetmiştir. Yapılan anlaşmanın üzerinden kısa bir süre geçmiş olsa da içinde bulunduğumuz enflasyon nedeniyle birçok banka tarafından yeni yapılan promosyon anlaşmalarında yirmi yedi bin ile elli bin T L aralığında tekliflerin verildiği ve birçok kamu kurumunun eski promosyon anlaşmalarını tek taraflı olarak iptal ettiği ve yeni anlaşmalar yapıldığı kamuoyunca bilinmektedir. HABER-SEN olarak defalarca P T T Genel Müdürlüğü'ne promosyon güncellenmesi hakkında yazılar yazılmasına rağmen bugüne kadar somut bir adım atılmamıştır. Bunun akabinde Kamu Denetleme Kurumu'na bu durum bildirilmiştir. Kamu Denetleme Kurumu'nun benzer konu hakkında tavsiye kararı herkesçe bilinmektedir. Bankaların artan bu devasa karlarında işçi ve emekçilerin kendiler, kendilerine yatırılan maaş ve her türlü ücretlerin değerlendirilmesi de etkilidir. Ücretlerimiz üzerinden bankaların elde ettiği kârdaki payımızı istiyoruz. Bu nedenle P T T bir an önce promosyonları güncellesin diyoruz. Bununla beraber bugün itibariyle iş yerlerimizde promosyonun güncellenmesi için imza kampanyası, kampanyası başlatmış bulunmaktayız. Bizler, emekçiler her geçen gün daha da yoksullaşırken ücretlerimiz enflasyon karşısında bir mum gibi erirken seyirci olmayacağız elbette. Emeğimizin üzerinden her kim nemalanıyor ve karına kar katıyorsa biz de kazandırdığımızın karşılığında hakkımız olanı istemekten geri durmayacağız. Yaşasın KESK, yaşasın HABER-SEN.